Öyle bir zamanda gel ki Vazgeçmek mümkün olmasın Ellerimde koparmaya çalıştığım Zincirlerden kalma yara izleri Yeni yeni iyileşmeye yüz tutmuş olsun Gözlerimde öyle bir karanlık olsun ki Gören kör oldum sansın Yanaklarım kurumuş olsun Göz yaşlarımdan dudaklarıma Çatlak çatlak Öyle bir zamanda gel ki Vazgeçmek mümkün olmasın Belki bin tane aşktan geçmiş Olayım ve hiçbiri de olmasın gözümde Hiçbiri tamamlayamamış Olsun cümlelerini Hiçbiri bağlayamamış Olsun geceyi sabaha Hiçbirinin gülüşünün her anı senin kadar aklıma işlenmemiş olsun. Hiçbirinin hayali en güzel haliyle barınmamış olsun beynimde. Hiçbirinin izi kalmamış olsun bedenimde. Öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. Sessizce ağladığım anları kimse Çığlık çığlığa hışkırıklarla dönüştürmemiş olsun Ellerim kimsenin üzerinde eriyip gitmemiş olsun Gezin ses bile dudaklarım senin adını söylerkenki gibi Kıvrılmamış olsun hiç Bir ağda yeterince yerine koymaya çalıştığım her beden yok olup gitmiş olsun daraktıkça tane tane unuttuğumu sandığım Vazgeçtiğimi geçtiğimi sandığım sevmediğimi sandığım öyle bir zamanda gel ki yer çekimine karşı koysun damarlarımda beni yaşatan her zerre öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek.